Tahsin amca.
Tolga, iyi misin? Evde her şey yolunda mı?
Hayatım dışında her şey yolunda. Ben lafı uzatmayacağım. Yorgunum, halsizim. Kaybedecek vaktim de yok.
Peki, benden ne istiyorsun oğlum?
Annemin geçmişini deşmeye niyetim yok. Birlikte olduğu herkesi de araştıracak halim yok. Ben ölmeden önce babamın kim olduğunu bilmek istiyorum sadece. Yardım et bana. Sen bilirsin kim olduğunu. Ona sarılmadan, baba demeden ölmeme izin verme.
Ceylan? Ne oldu kızım? Ceylan, anlamıyorum seni. Kızım ağlamadan anlatsana Ceylan.